Ayarlıyorsunuz. Şöyle tutup aşağı doğru çektiğinizde sizin için istediğiniz e, zaman aralığında sayma başlatıyor. Şöyle görebilirsiniz. E, bir saat otuz dakika. Mesela diyelim ki e, Pomodoro tekniği. Herkese merhaba. E-Kutu'da bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz e, E-Kutu'da e, ne zamandır yapmak istediğimiz bir video. E, direkt bir kutu açılımı değil. İlk kez size e, application'lardan, yazılımlardan e, bahsedeceğiz. Bir inceleme videosu e, olarak düşünebiliriz. E, bugün bahsedeceğimiz e, konu, bugünkü videomuzun konusu e, çoğu kişinin bilmediği, çok fazla bilinmeyen ama bilinseydi çok sevilecek beş adet e, Mac uygulaması. E, biz e, günlük işlerimiz için e, bir Mac bilgisayar kullanıyoruz. E, kendimizin kullandığı bu güzel uygulamaları sizlerle de paylaşmak istedik. Şimdi hazırsak başlayalım. Birinci sıradaki e, programımız, uygulamamız daha doğrusu Gestimer uygulaması. Gestimer ücretli bir uygulama. Gestimer ne yapıyor? E, Gestimer uygulaması e, hızlı bir şekilde zamanlayıcı kurmanızı sağlıyor. E, şurada e, Mac'in üstteki kontrol bölümünde, kontrol bölümünde kendisinin bir e, ufak e, simgesi var. E, neler yapabiliyorsunuz Gestimer'la? Gestimer'la zamanlama ayarlıyorsunuz. Şöyle tutup aşağı doğru çektiğinizde sizin için istediğiniz e, zaman aralığında sayma başlatıyor. Şöyle görebilirsiniz. E, bir saat otuz dakika. Mesela diyelim ki e, Pomodoro tekniğini kullanıyorsunuz ve yirmi beş dakikada bir mola vererek çalışmak istiyorsunuz. yirmi beş dakika ayarladık. İstediğimiz etiketi yazıyoruz. Mola diyoruz. Enter'ladığımızda bizim için burada sayaç başlıyor. Bittiğinde bir uyarı çıkarak Mac'imizin üzerinde zamanın do-, zamanın dolduğunu, geri sayımın bittiğini gösteriyor. E, mesela e, diyelim ki e, fırında bir yemeğiniz var. O arada çalışıyorsunuz. Bunun için de bir saat yirmi dakikalık bir şey ayarlayalım. Buna da yemek diyelim mesela. Bunun etiketini de yaptık. Evet, artık şimdi onu da sayıyor. Üzerine gelip tıkladığımızda göreceksiniz. E, yirmi dört dakika kaldı. yirmi beş dakikalık molamızdan. Pomodoro tekniğine göre yirmi beş dakika çalışıp beş dakika mola vereceğiz. Bunun saat kaçta biteceğini gösteriyor on sekiz otuz ikide. E, yemek için de on dokuz yirmi sekizde bir saat on dokuz dakika kaldı diyor. E, Gestimer e, çok hızlı bir şekilde e, oluşturabileceğiniz geri sayımlar başlatan e, çok güzel tasarlanmış, güzel düşünülmüş bir Mac programı. Evet, ikinci sıradaki uygulamamız e, Spark. Spark bir e, mail istemci programı aslında. E, Biliyorsunuz Mac'in de kendi e, programı var. E, mail programı. Ama biz e, işimiz için e, Spark'ı kullanıyoruz. Spark'ın ne farkı var? Niye bu kadar güzel? Spark ücretsiz. E, Readdle adlı bir e, uygulama e, yazılım e, firması tarafından geliştiriliyor. E, Spark'ta çok güzel e, özellikler var. Mesela e, şimdilerde artık Gmail'in de kopyaladığı e, istediğiniz mailde e, zamanlayarak mail atma özelliği. Bu en güzel özelliklerden bir tanesi. Bir mail atmak istedik. Ee, yeni mesaj oluşturuyoruz. Mail atmak istedik. Şurada isterseniz e, özelliğiyle mesela bu akşam sekizde gönderilecek şekilde bir mail ayarlayabiliyorsunuz. E, bir özellik, özelliklerden bir tanesi bu. E, istediğiniz mail e, fontlarını oluşturabiliyorsunuz. E, üzerine e, eklemeler yaptığınız dosya ekleme özelliği, fotoğraf ekleme özelliği çok güzel. Ayrıca e, genelde şu anda başka e, hiçbir e, mail istemcisinde bulunmayan değişik bir özelliği var. E, Share adlı bir özelliği var. İsterseniz e, bir takım oluşturup e, diyelim ki üç tane, e, diyelim ki bir bölümde çalışıyorsunuz ve üç takım arkadaşınız var. Bir takım oluşturuyorsunuz ve aynı mail üzerinde <clears throat> bir taslak üzerinde çalışacaksınız. Bir mail atılacak. O maili atırken, atarken e, takım oluşturduğunuzda, takım eklediğinizde e, siz e, yazarken <clears throat> aynı şekilde arkadaşlarınız da taslak üzerinde daha mail gönderilmeden bu oluşturduğunuz taslak üzerinde çalışabiliyorlar. İsteyen istediği fikri yazabiliyor. Veyahut da maili gönderdiniz. Mail geldi. Bu sefer cevap üzerine çalışıyorsunuz. Gene e, cevap üzerine çalışırken e, hatta farklı renklerle işte X kişisi mavi olarak e, yazarken e, Y kişisi kırmızı olarak yazıyor. Onun yazdıkları görünüyor. En son gönderirken e, normal text üzerine dönüp normal şekilde gönderiyor. Bu da e, team, takım olarak çalışma özelliği. Bir diğer güzel özelliği de gene hiçbir e, mail istemcisinde görmediğimiz özelliği de diyelim ki bir maili birinle paylaşmak istiyorsunuz ama genelde ne yaparsınız? Maili ona iletirsiniz. Ama ona ilettiğinizde mailin her şeyini görmesine sebep olursunuz. Hatta o maili kullanabilir. E, işte alıp kendisi de forward diyebilir, başka şeyler yapabilir. Bunun yerine o maili görmek iste- görmesini istediğiniz kişiye create link deyip bir link oluşturuyorsunuz. Bildiğiniz bir web sitesi linki. Bu linki gönderdiğinizde nereden gönderirseniz gönderin bir web sayfası şeklinde sadece mailin okunmasını sağlıyor o kişi tarafından. E, görünmesini sağlıyor. Üzerinde hiçbir e, değişiklik yapmasına izin vermiyor. Bu da gene Spark'ın güzel özelliklerinden bir tanesi. Biz Spark'ı beğenerek kullanıyoruz. Gayet güzel bir arayüzü var. Üçüncü sıradaki uygulamamıza geçelim. Üçüncü sıradaki uygulamamız Numi. E, Numi e, temiz, şık bir arayüze sahip bir hesap makinesi programı. E, gördüğünüz gibi size e, siyah bir tahtada çalışıyor musunuz gibi bir e, görüntü veriyor. E, peki nasıl bir hesap makinesi? Neden bunu tanıtıyoruz? Neden bunu öneriyoruz size Numi'yi? E, normalde bildiğiniz şekilde aslında istediğiniz hesabı şimdi gördüğünüz gibi yaptırabiliyorsunuz. Mesela yedi artı beş.
Pardon. E, direkt burada sizin için sonucu yazıyor. Tüm matematiksel işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Yüzde işlemlerini. Ama Numi'yi diğerlerinden ayrılan e, akıllı bir hesap makinesi olması. Mesela siz e, eğer bazı kalem kalem bir şeyleri hesaplıyorsanız bunların toplamını isteyebiliyorsunuz. İsterseniz e, mesela diyelim ki döngüde bir şeyi e, hesaplatacaksınız. İşte beş adet şu, bu çevrilecek bir metrik rakam olacak. E, diyelim ki işte e, hızla ilgili veyahut da e, uzunluk ölçüsü veya ağırlık, bunu otomatik olarak çevirebiliyor. Numi tekrarlanan tüm hesaplamaları ve çevirme işlemlerini, birimler arasındaki çevirmeleri kendisi yapabiliyor. E, isterseniz bugünün tarihine on yedi gün eklediğimizde kaç olur diye sorduğunuzda, yazdığınızda onu bile cevaplayabiliyor. Ve bütün bunları sadece not alırmış gibi yapıyor. Yani yazarak yapıyor. En büyük farkı hesap makinelerinden bu. Ee, sadece şöyle bir durum var. İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Rusça e, ve İspanyolca diline şu anda destek veriyor. Bunları yazdığınızda bu şekilde e, yapabiliyorsunuz. Numi e, normalde ücretsiz, sadece bir kalıp olarak ücretsiz ama daha fazla e, kullanmak istediğinizde tek bir e, siyah tahta, tek bir tablo olarak değil de birkaç tablo olarak e, hesap yaptırmak istediğinizde ise e, yirmi beş dolarlık bir e, lisans ücreti var. Dördüncü sırada size tanıtacağımız uygulamamız e, Skitch adında bir uygulama. E, Skitch aslında e, Evernote'un sahip olduğu, Evernote'un e, çıkardığı bir uygulama. Evernote'u e, çoğumuz biliyorsunuzdur zaten. E, bir not tutma uygulaması. E, online olarak farklı cihazlarda tuttuğunuz notları birleştirip e, sizlerin zaman, her zaman yanında olmasını sağlıyor. Evernote uygulaması da e, kullandığımız bir uygulama ama e, zaten çok bilinen bir uygulama. E, Skitch uygulamasından bahsedelim. E, nasıl çalışıyor? E, Skitch uygulamasını Evernote e, daha çok notları rahat alabilmeniz için e, Mac'te yapmış. En güzel e, yanı e, Skitch uygulamasını açtığınızda diyelim ki masa üstünüzde bir ekran görüntüsü var. Onu alıp sürüklediniz. Ekran görüntüsü otomatik olarak açılıyor. Siz de siz ekranda istediğiniz yere e, oku e, ok simgesi koyup dikkat çekeceğinizde bu şekilde ok ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz yerde e, şu şekilde e, dairelerle gösterebiliyorsunuz. Diyelim ki görünmesini istemediğiniz şeyler var. Oraları e, bu şekilde bulanıklaştırabiliyorsunuz. E, isterseniz e, hızlıca bir şeyleri işaretleyebiliyorsunuz. Şöyle görüldüğü gibi. İsterseniz herhangi bir kısma bir text ekleyebiliyorsunuz. Yani o fotoğraf veya ekran e, görüntüsü veya bir görüntü üzerine oynayabiliyorsunuz. Bunu otomatik olarak Evernote'da e, Skitch albümünüze kaydettiği gibi isterseniz dışa aktar deyip e, istediğiniz formatta e, JPEG, P N G olarak aktarabiliyorsunuz. Çok hızlı çalışıyor. E, biz o yüzden seviyoruz bu uygulamayı. Bu da e, göstermek istediğimiz uygulamalardan bir tanesiydi.
E, son olarak göstereceğimiz beşinci uygulamada, e, gene çok fazla bilinmeyen ama, e, çok işe yarayan uygulamalardan bir tanesi de Tuxera Disk, e, Disk Manager. E, bu uygulamayla ilgili aslında size çok gösterebileceğimiz bir şey yok. Hani uygulama ne yapıyor diye sorarsanız üzerinde gösterebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Tuxera, e, aslında, e, bir sorunu çözüyor sizler için. E, o da şöyle. Şimdi normalde, e, biliyorsunuz, e, Mac'ler kendilerine özel, e, bir formatla, e, formatlarlar disklerini. E, Windows bilgisayarlar ise, e, ya FAT otuz ikiyi kullanıyorlar ya da, e, N T F S'i kullanıyorlar. E, eğer exFAT'i kullanırsanız hem Mac'e hem de Windows'a uygun olur. Yani bir U S B belleğiniz veya hard diskiniz varsa, e, istediğiniz gibi, e, o şekilde veri aktarım yapabilirsiniz arasında. Ama eğer sizin elinize gelen, birinin size getirdiği ve bir şey aktarmanızı istediği, e, hard disk, harici disk veyahut da U S B bellek eğer Windows, e, formatındaysa Mac ona yazamaz. Mac'in ona yazmasını sağlayan program Tuxera Disk Manager. Bu bildiğiniz bütün, e, N T, şey, Windows tarafında formatlanmış FAT otuz iki N T F S, e, dosya formatlarındaki diskleri görüp çalıştırabiliyor. Yani çalıştırmaktan kasıt zaten Mac onları görüp onlardan veri alabiliyor ama onlara veri aktarabiliyor bu sayede. Bizce hayat kurtaran bir program. Çünkü, e, çalıştığımız, beraber çalıştığımız, ortak çalıştığımız insanlar, e, başka bilgisayarlar kullanabilirler. Başka formatta, e, formatlanmış diskler getirebilirler. E, o yönden, e, muhteşem çalışıyor. Tuxera da bu arada ücretli bir program. E, yetmiş dokuz lira gibi bir ücreti vardı en son, e, web sitelerinden. Online olarak satın alabildiğiniz bir uygulama. E, gerçekten, e, hayat kurtarıcı bir uygulama. E, beşinci uygulamamız da Tuxera Disk Manager'dı. Bugün sizlere beş adet, e, çok fazla bilinmeyen ama gerçekten de, e, kullanıldığında, e, işinizi çabuklaştıran, hızlandıran, e, programlar tanıttık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere.